Hani dediler ya, anneler çocuklarınızın can güvenliği tehlikede. Alın götürün çocuklarını, iyi çocuklar onlar ki biz marjinalleri bastırırız dediler. İyi çocukların anneleri bugün toplandı geldi buraya çocukların yanında olmak için. Artık bu çocuklar iktidarın, hükümetin verili düzenin sınırlarına sığmayacak çocuklar. Çünkü onlar özgür büyüdüler, özgürlükçü çocuklar.
Gençler süper canım, gençlerimiz harika yani. Ne analar ne gençler doğurmuş, o farklı bir şey. Akıllarını başlarına alsınlar <laughs> diyorum. Gençlerimize saygı duysunlar. Onlar geleceğimiz çünkü. Biz onlara bırakacak.
Yürü be anne be. Yürü be.
Burada aslında bir halkın yeniden beraber olması, emperyalizme karşı topyekün burada bir direniş olduğunu görüyorum.
Gençleri, geleceğimizi desteklemek için buradayım. Daha özgür düşünmek için, daha rahat konuşmak için buradayım. Çocuklarımın geleceği için buradayım.